Van yüzüncü Yıl Üniversitesi'nde başarılı bir çalışmayı ekranlara getireceğiz. yüzüncü Yıl Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi yeni e, tasarlanmış teknolojik cihazlarla bölge halkına hizmet veriyor sevgili seyirciler. Son bir yıl içerisinde birçok teknolojik cihazla vatandaşlara hizmet veren fakültede dünya genelindeki fakültelere göre eksik malzeme bulunmuyor.
Birbirinden deneyimli akademik kadrosu ve hastalara sağladığı olanaklarla dikkat çeken Van yüzüncü Yıl Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi, bölge genelinde diş rahatsızlığı çeken vatandaşlara hizmet veriyor.
Isıralım şimdi. Kapatalım, evet.
iki bin on yılında hizmete açılan Diş Hekimliği Fakültesi, özel diş kliniklerini aratmayacak teknolojik cihazlar, deneyimli kadrosu ve yetiştirdiği öğrencilerle komşu illerden gelen hastaların da tercihi haline geldi.
Hastanın kayıtlarını alıp direkt bir aparey üretimi için.
Diş Hekimliği Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Gökhan Oto, her geçen yıl daha çok gelişerek teknolojik cihazlarla tüm bölgeye hitap ettiklerini söyledi.
Teknoloji geliştikçe e, yeni teşhis ve tedavi yöntemleri e, gündeme geldikçe fakültemizin de güncel ihtiyaçları e, değişmektedir, artmaktadır. Bununla ilgili e, yaklaşık son bir yıl içerisinde özellikle Sayın Rektörümüze e, çok teşekkür etmek istiyorum. Sağ olsun hem tıp fakültemizi hem diş hekimliği fakültemizi özellikle sağlık e, alanındaki birimlere e, gerçekten çok e, ekstra destekler sunuyor. Çünkü e, hem akademik anlamda kaliteyi yaratmak hem de halk sağlığı alanında sorumluluklarımızı e, doğru bir şekilde yerine getirmemiz adına bize son derece e, güçlü destekler sağlıyor.
Son bir yıl içerisinde birçok teknolojik cihazla vatandaşlara hizmet verdiklerini belirten Oto, dünya genelindeki fakültelere göre eksik malzemelerinin olmadığını da söyledi.
iTero cihazını e, fakültemize kazandırdık. Yine e, rektörlük tarafından sağlanan bütçe çerçevesinde. iTero cihazı ağız içi tarama e, cihazı, e, tamamen e, görsel kusurları ortadan kaldıran, yani olası hekim hatalarını ortadan e, kaldıran, tamamen dijital ortamda ağız içi taraması yaparak çok daha efektif bir tedavi stratejisi geliştirme adına çok önemli bir cihaz. Ee, onu da ortodonti anabilim dalımıza almış olduk. Ee, bunun yanında endodonti anabilim dalımıza yine ağız içi e, görüntüleme sistemi olarak R V G cihazı iki tane aldık. Yine e, Restoratif diş tedavisinde e, kullanmak üzere dolgunun e, olgunlaşmasını e, ve renk bozulmalarını e, önlemek adına bazı cihazlarımız oldu. Şimdi ana bilim dallarımızın hemen hemen hepsine e, gerekli cihazları, son teknolojik cihazları aldık. E, çok şükür şu an diş hekimliği fakültemizin dünya genelindeki fakültelere göre eksik bir malzemesi e, bulunmuyor. E, güncel e, tedavi e, modern e, cihazlarını fakültemizde e, yapılandırmış durumdayız.
Evet, Gökhan Hoca'yı e, kutluyoruz. E, hakikaten e, çok başarılı diş fakültesi. Son derece başarılı, güzel şeyler. Ben imza atıyorum, ileride çok daha iyi olacağına inanıyorum. Orada Doktor Hüseyin Bey'i tanıyorum. Görüntülerde de izledim. Beyefendi bir insan. İnsanlara karşı nezaket, saygı diş fakültesinde çok ön planda. Daha iyi olacağına inanıyorum önümüzdeki süreçte.